Sihirli Bahçem'e hoş geldiniz. Ben Şükran Karabulut. Yeni YouTube videomla karşınızdayım. Kanalımda takibi alırsınız ve videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim. Hatta Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Sorularınızı da aşağı bırakırsınız. Ben de onları cevaplarım. Şimdi bugünkü güzel orkidemiz bir Odorion orkidesi. Gördüğünüz gibi yaprakları düz yeşil değil, böyle beyaz kırçıllı. Asıl önemlisi tanıyanlar bilenler bilir de parfüm gibi kokuyor. Yani parfüm diyemiyorum bile. O kadar mis gibi güzel bir kokusu var ki hatta sönmüş halinde bile kokuyor. Bakın şöyle pembemsidir rengi. Gerçekten çok güzel. Birden e, dallarını böyle kuruttu. Hiç problem değil. Biz de bugün ne yapacağız? Toprak, saksı değişimi yapacağız. Bizim için de konu olmuş oldu. Şöyle şunları alayım. Şimdi öncelikle şimdi normal orkidelerden pek bir farkı yok. Bakımı aynı. Bir tek işte gün ışığında lütfen dikkat edin. Hani güneş vurmasın. Güneş vurursa üstlerine gerçekten çiçekleri, hani bırakın şu yaprakları zarar almasına, çiçekleri de zarar alır. Şimdi dokunduğumda onu da şey ettim. Bakın ne güzel, sert kendisi gerçekten çok sağlıklı, çok güzel bir orkide. Biz de güzelce bakımını yaparsak o bize güzel güzel yeni çiçek dalları verir. Şimdi aydınlık yerde tutacağız. Sulamasını ne diyorum ben size her zaman, köklerini takip edin. Ee, çiçek dal budaması, bunda işte bayağı bir budama olacak. Gördüğünüz gibi bayağı bir kötü olmuş. Ama hiç problem değil. Öncelikle nereden başlayacağım şimdi ben buna? Budamadan. Şuradan hani ona göre bir yol alırız. Şöyle şunu şuradan açtım. Bunu alabiliriz. Çünkü oradaki dalımız, her zaman ne diyoruz? Kesici aletimiz iyi dezenfekte edilmiş olsun. Şuradan keseceğiz. Maşallah sert, sağlamdı dalı. Şu kadarcık bir iki santim kadar üstünden kestim şimdilik. Onu iyice kuruduktan sonra daha da dibinden budayabilirsiniz. Şimdi gelelim bu tarafa. Orkideler gerçekten hepsi ayrı ayrı güzel ama bu mis mis gibi kokuyor. Şunu çıkardık. Ondan sonra şuradan, yalnız benim de anladığım şu, Ee, daha bir profesyonel şey gerek varmış. Gördüğünüz gibi bu benim bahçe makasım aslında. Ama gördüğünüz gibi o çok daha rahat kesti. Çoğu zaman derler ya hep görünüme bakmayın diye, biraz öyle oldu. Şöyle bir de burada minik çok dallamıştı. Evet ama çok çabuk geçti. Şöyle onu da aldık. O da şuradan bir, iki, üç, dört, beş dallı bir orkidemiş bu. Aynen onu da oradan aldık. Yeni orkide aldığınızda her zaman ben ne diyorum? Öncelikle o videoyu da şuraya bırakıyorum. Yeni aldım orkide ne yapacağım? O videom çok güzel. Bir. Ondan sonra işte aldınız, bir baktınız böyle içine, o canlılar var. Yani unlu bit, tırtıl olabilir, yaprak biti olabilir. Ne kullanıyoruz? Nem yağı, tesbih ağaç yağısı da. Yani ikisi aynı. Hatta onun da videosu var. Onu da buraya bırakayım. Birkaç tane video çektim o konuda. Hatta çok bulamıyorum diyenler oldu. Onun sipariş linkini de aşağı bırakmış olurum. Şimdi öncelikle bir de onu şuradan çıkaralım. Ay gerçekten çok çok güzel. Şöyle size de bir yakından göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel değil mi? Köklerine bakın. Kökler de çok güzel. Çünkü bu ithal bir orkide. Cins bir orkide bu. Bakın e, İtallarda şurada bir kodlaması bile var. Yani pasaport demiş. E, nasıl denilir o? Bunun bir numarası bile var. Şöyle şurada bir dalımız daha kaldı. Şimdi bu dalımı ben kurtarmak istiyorum. Yani onu da bunu da kestim geçtim demek istemiyorum. Şöyle ne yapacağım? Ee, şimdi bakın şuradan bir yan dal vermiş. Ben şimdi şu üstten de şuradan da görebilirsiniz. Ee, oradan kurumuş. Ben onu her zaman size ne diyorum? Kurunun içinden budayın. Hani kuruyu görüp de yeşile geçip yeşil canlı, yeşil ne demek? Canlı çünkü canlı yerden lütfen budamayın. Aynen öyle yaptık şimdi onu oradan. Onun da şunu şimdilik alabiliriz. Ondan sonra ben onu direkt şöyle toprak değişimi de yapacağım. Şey merak ettim. Acaba yapraklarında da var mıdır koku diye. Çıkarırken her zaman ne diyorum? Uzun zamandır toprak değişimi yapmadık değil mi? Şöyle bol bol şey edin ki bir zarar vermeyelim ona çıkarırken. Bayağı iyi yerleşmiş. Heh, gördünüz mü? Yavaş yavaş, sabırla. Oh ne güzel. Küçük bir tane süngeri de varmış. Süngeri dediğim gibi aslında iyi bir şey, kötü bir şey değil. Üretici de işte oradan o vitaminlerini alıyor. Yola çıktığında susuz kalmasını engelliyor. Bir tek işte yolun sonunda gideceği yere ulaştığında orada da dikkat edilirse tabii ki çok daha iyi olur. Ya da siz eve aldınız, çiçekliken lütfen hemen illa değiştirmeye gerek yok. Hani ben hep ne diyorum aslında o süngeri çıkarın diye, ama orada çok problem yaşayanlar oluyor. Onun için artık şunu diyorum. Orkideniz geldi mi? Karantinaya alın, güzelcenin bakımını al, yapın. Ee, o ara sularken ama hani şimdi bu böyle saksının içinde ya, şu ortalarından suyunu vermeyin de saksının dışına yakından suyunu verin. Hani o süngere direkt değil de yandan gitsin. Bir de o daldırma sulamayı bence yeniken yapmayın. Hani aslında dediğim gibi o sünger kötü bir şey değil. O iyi bir şey için düşünülmüş. Bir tek işte o yolcunun sonunda falan e, problem olabiliyor. Şimdi bunda çürük kök yok. Bunda tam tersi birkaç tane kurumuş var. Ne yapıyoruz? Kurunun içinden kesiyoruz. Yeşile doğru gitmiyoruz. Evet, ben şimdi direkt onunla başladım. Ee, bir de kök budama e, azaltma da var. Kök budama mı desek ona? Mesela baktınız iyice köklendi köklendi. O zaman kök temizliği yapabilirsiniz. Biraz azaltmaya gidebilirsiniz. Bakın şunları şöyle şöyle aldım. Bu güzel, bayağı bir yavaştan kurumaya doğru gitmiş ama çok güzel görünüyor. Yeni kökleri var burada yukarıda. Ondan sonra bunu şöyle yaptık. Şöyle kurumuş kökleri alıyoruz. Şimdi kök temizliği yaptıktan sonra bunu güzelce yıkayıp ondan sonra toprağa dikeceğiz. Ben o ara bir ara vereyim, yıkayayım, edeyim, sonra tekrar size geri geleyim. Bu güzelim güzelce de yıkayıp geri döndüm sizlere. Şimdi ben lekata dikeceğim kil bilyelerine. Bununla da ilgili videomu şöyle şuraya hemen bırakıyorum. Bu Hani toprak organik, mikroorganizmaları barındıran bir şey. Bu inorganik, kilden yapılmış, bin üç yüz derecede genleştirip böyle bu hale getirilmiş. Sadece bunu kullandığımızda su kültürü yapıyoruz. Yani suda yetiştirme. Bunda da yetiştirmek için gerçekten, ha bir de bütün bitkileri bunda yetiştirebiliyorsunuz. Gerçekten çok çok iyi topraktan arındırın. Şimdi evet, seni almayayım, sen iyi kesmiyorsun. Şurada baktığımda bir kötü kök daha var. Yani bu da çok önemli. Gerçekten hani korkmayın, aa kökü azalıyor falan diye değil. İyi olmayan kökleri bence başından alın ki ileride sonrasında başınızı ağrıtmasın. Şöyle tekrar elden gözden geçireyim. Nasıl, neresi? Şöyle, evet, şöyle çevirin. Şöyle bir baktım. Tamam, iyi, güzel. Şimdi altına önce bir büyük boy lekatlardan koyacağım. Hatta şöyle de yapabiliriz. Ha, bu yetti bile. Şöyle altına koyduk bunları. Şöyle. Ondan sonra orkidemizi alıyoruz. Güzelce. Hava kökleri her zaman lütfen dışta bırakın. Hava kökleri illa hemen onları da alta dikeceğiz diye uğraşmayın. Oturttunuz. Ondan sonra yavaş yavaş zorlamadan çevire çevire bakın, gördünüz mü? Çok güzel yerleşti. Ondan sonra ilk olarak şöyle lekatların linkini de aşağı bırakıyorum. Sonradan bana soruyorsunuz nereden bulabiliriz diye. Ee, sizin yoğun isteğiniz üzerine artık onun da satışı bende var. Şöyle çevirdik. Hava köklerini dışarıda bırakalım. Çünkü orkideler biliyorsunuz epifitik bitkiler. Topraktan değil, havadaki nemden yetişiyorlar. Aslında işte onun için de öyle çok aşırı büyük saksılardan kaçalım. Ee, çok su tutan toprakları gerçekten kesinlikle tercih etmeyin. Sonrasına bakın, şey tekçe şöyle yapın. Hmm. Ee, zaten benim bilirsiniz bir tane orkidem var. Şu an yakınlarda değil, yoksa size gösterirdim. Orkideler su fazla sudan çürümüyor. Orkideler işte fazla büyük saksı seçiminde fazla toprak olunca evet o zaman kurumuyor o toprak ve havasızlıktan aslında çürüyor. Çünkü ben size örnek olsun diye benim bir orkidem sadece şu an suda büyüyor. Bayağı da birkaç ay oldu. Orada yeni kökler verdi.
Şöyle çok güzel oldu. Üstüne de gene büyükleri koyuyorum şöyle. Ve bu kadar yeni yerine kavuştu. Şimdi bu sefer e, kil bilyeleri hep yıkıyorum önceden kullanmadan. Bunlar önceden hazırdı. Kuru olduğuna suyunu vereceğim. Şimdi ıslak olmuş olsa da kesinlikle hemen öyle fazla su vermeyin. Çünkü üç gün falan bir dursun şöyle, o yeni ortama bir alışsın. Ama şimdi bunlar bugün iyice susuz olduğuna ben ne yapacağım? Bir. Ha, yıkarken bir de ben suyun içine çok az nem yağı koydum. İşte o bitlere karşı olan var dedim ya bir yağ. Ben onun aynısını evde de çiçeklerim hani benim çok olunca bitlenmesin, hani e, hepsini bulaşmasın diye önlem amaçlı böyle bir de büyük su şeyin içine yaptım. Bir de onunla da şimdi tekrar şu aralıklarına girip şöyle bununla da fısfıslayacağım. Bir de biliyorsunuz bitkileri fısfıslarken orkidelerimizi yapraklarının altlarını unutmuyorsunuz değil mi? Orkideler aslında işte buradan suyu emiyor, buradan değil. Biz hani hep üstten sanıyoruz ya, değil. Şu aralıklarını tekrar şöyle bir de siliyorum ben. Hani su tuttum temin ama bir de böyle bir pamukla silerseniz çok daha güzel pırıl pırıl olurlar. Pırıl pırıl demişken ben o kadar fazla şey kullanmıyorum. Ne o? Sirke gibi, limon gibi şeyleri parlasın diye kullanmıyorum. Eskiden bir zaman ben de kullanıyordum işte böcek önleyici için falan ama onun için nem yağı var artık. Yani yurt dışında da organik olarak zaten onu kullanıyorlar. Şöyle şu alt yaprağı biraz cansız, onu belki ileride salabilir ama o da o kadar şeyli değil. Hemen telaşlanmayın bir, bir de bir yenilik yaptığınızda. Şimdi ben ona bir tek destek olarak şuraya şunu silip tabii ki dezenfekte edip buraya takarım. O kadar. Çiçek dalı tutturma derken de onu da hatırlatayım. Bir orkideniz baktınız yamuk gidiyor. Böyle bu tarafa. Zorlamayın onu böyle dik dursun diye. Bakın doğada orkide zaten istediği yere e, büyüyor. Hani doğada da birisi gelip onu oradan tutmuyor. Çünkü çoğu zaman üzülüyorsunuz. Tam böyle hani e, dal vermiş, tomurcuklar başlamış. Siz onu düz olsun diye sanıyorsunuz. Zorlarken tık ediyor, kırılıyor. Onu da ne yapıyorsunuz? Bir bardak suyun içine koyuyorsunuz. Orada çiçekleri açmaya devam eder ama kök vermeyecek. Yani bir de dalda, yaprakta kestiğiniz yerleri her zaman unutmayın. Biraz toz tarçın sürün. Evet, ondan sonra böyle keyifli güzel vakit geçirin. Bu da ileride yine çiçek açtığında benim evimi buram buram kokutacak. İnşallah videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma takibi alırsanız ve videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim. Daha fazla bilgi isterseniz aşağı yazın ya da Instagram'da da görüşebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.